Peygamber Efendimizin sünnetidir. Hep tek zeytin yiyeceksin.
Vallahi mı?
Hatta araştırabilirsin. Çift zeytin yenmez, zararları var vücuda. Ya 3 ya 5 ya 7.
Okay.
Hep ungerade Zahl olacak.
Ha, ungerade Zahl.
Genau. Ha, benim maşallah oğluşum gitmiş sabah sporunu yapmış <laughs> gelmiş. Keşke ben de geleydim Akif seninle.
Vallahi. Haftalık 15 euro.
Vallahi.
He.
Hey. Şöyle kendine sağlıklı tabak hazırlıyor.
Biliyor musun?
Biz de kahvaltı hazırlıyoruz. Ben de daha tabağımı hazırlayacağım. Ama yanına zepse yiyebilirsin Akif.
Bunu yiyeceğim, tamam.
İstiyor musun?
Görüşürüz.
Şey yaptım. Şöyle zepse yaptım. Bunlardan alabilirsin istiyorsan. Hadi bakalım. Can bir çorba içti sabah. Orada uzanıyor, kendine keyif yapıyor.
Keyif mi yapıyor?
Birazdan alışverişe gideriz. Sen bizden geliyor musun?
He, gelirim.
Şeye gideceğiz, Kaufland'a gideceğiz.
Ne gelirim.
Vallahi en son Can alacak, Can istifayı yazacak.
Yokluk ya Allah.
Sara spor salonuna yazılmış.
Bak görüyorsunuz değil mi? Burada okumuş çocuklar bile not ile yazamıyor.
Aynen.
Bir de bana diyorlar ki sınavı niye kaybediyor diyor. Bak kendileri de yazamıyor.
Ya.
Öğretmenlere söyle. Eğer inşallah biri izliyorsa.
Sara okulu birincilikle bitirdi. Rümeysa birincilikle bitirdi, yazamıyorlar.
O kontrolcülere de söylüyorum.
Akif de mi yazamadı?
Ha o da yazamadı, o da alamadı.
Ver ben yazayım.
Dur dur dur.
Ver.
Dummkopf.
Allah'ım hepinizinkini göstereceğim. Bakın bu kim? Hiermit kündige ich mein Vertrag.
Niye mit kündige? Bak ne yer.
Kündigen, kündigen groß yazılır.
Nereden kündige? Buradan mı kündige diyor? Hangi kündigen salonu?
Hiermit zusammen değil, extra.
Anonim. <laughs>
Aslında en doğrusunu yine Sara yazmış.
Ben de birleşik yazıyordum, ne var?
O el yazısı da
Ich Sahra.
Ich Sahra Kozak.
Kısa. Vallahi kısacık yazacak.
böyle haklı koy.
Neyse ben işime bakayım.
İşte robot gibi yazdım ChatGPT.
Ya Akif'in yazısı.
Hemen bir kısa bir çiçekçiye uğrayayım. Çünkü pasta için bir şeyler lazımdı bana. Ay ne kadar güzel ya. Şunların güzelliğine bakın. Allah kendime alasım geldi. Hele şu buketlere. Ay ben de çok buket yapardım böyle. Şeye çiçekçide çalışıyordum ya.
Siyah mı?
<laughs> Ya havalar soğuk.
İyi montmuş ha. Helal olsun marka var ya.
Can kaliteliydi. Ama şey kalın, çok ağır da içi tüm şey tüyle dolu.
Bak. Klimayı soğuğa açtım. Sadece tişörtler acayip yanıyorum şu anda.
Hep ben de bak ben de montumu giydim.
En sevdiğim mont tarzı ama biliyor musun?
Mont da kışın hiç sevmiyorum kalın giyinmeyi ya.
Kışın hiç üşütmüyor. Ben sadece tişörtle giyeyim, o iyi oluyor.
Bak şimdi bunu giydim ya acayip sıkılıyorum. Neyse alışverişe gidip gelelim. Malzemelerimizi alalım. Çiçekçiye saatleri sordum. Cumartesi günü de 1'e kadar açık ama muhtemelen cuma günü öğlenden sonra çiçeklerimi alırım. Çünkü pasta için bana lazım bir şeyler. Bir bakayım belki Kaufland'da ona benzer daha güzel bir şey bulursam hani oradaki dükkanlarda.
Nerede? Pardon.
Şeyde Almanya'da var ya.
Kamerayı unutuyorum bir anda. Almanya. Narin'e 5 tane un alacağız.
İşte öyle. Ne alacağız?
Un.
<laughs> Evet, un çok almam lazım.
Ana poşetler. Hiç poşet.
Aldım ben, aldım Akif'in arabasında. Şey bu arada da Can'la firma kavga halindeler izin için. Nikaha belki gelmeyecek kızlar.
Ve adam ya
Belki değil, adam vermiyor. Son dakikaya şansı bıraktı.
adam son dakika diye adam yok. Adam yok.
Yok, bu bir aydır söyledi zaten, söyledik ama.
Adam. Tamam onlar da anlıyor. O da diyor ben vermek istiyorum ama diyor adam, orada biri duracak diyor bölümde diyor. Yani olmayınca ben ne yapayım diyor.
Ya. İki kişi herhal izindeymiş. Sonra kıraka çıkanlar varmış.
Yukarıdan şey geldi, kağıt gelmiş gösterdi bilgisayarda.
Evet.
10 kişiden aşağı olmayacak diyor. Mazeret istemiyorlar. Yemin ederim öyle.
Bari vardiyanı değiştirse, onu da yapmıyor.
Ya ben sanki söylemedim değil mi Narin? Yani sanki sanıyorsun ki ben tamam işi bırakayım o zaman.
Yo, yo, sana demiyorum yani, firmalara diyorum.
Ben yarın çıkış veriyor.
Yani böyle zorlaştırıyorlar burada gerçek öyle.
İşte firmalar Avusturya'da yaşayan şu anda eşleri falan bilirler. Şu anda kriz tavan yapıyor. Şu anda bütün firmalar aşırı derecede yükleniyor.
Ya.
Prosent düşürüyorlar. Önceden biz diyorduk bırakırız işi, bırakırsanız bırakın diyorlar. Zam vermiyor. Aa bak Kadir'in firmasında 5% düşürdüler.
Evet. O aylıklarını düşürüyorlar.
200-250 euro yük eskilerden, yenilerden 100 euro. Yani çıkarsanız çıkın diyorlarmış adamı.
Ya.
Yani artık kimse gözü kararmış bunların.
O eskiden de her şey izin istiyorsunuz veriyorlar.
Kimseye tahammülleri yok.
Şimdi vermiyorlar.
Eskiden tolerans çoktu. İnsan hakları vardı. Şimdi insan hakları öldü, gömdüler.
Vermiyorlar vallahi. Ha benim yeğenim falan da gelemiyor. Rabişgil de alamıyor izin demiş ki ettiyen olmaz. Tam yılbaşı ağzı yaklaştı.
Ay, anladım. Prodüksiyon çok aşkım. Şey, iş çok.
İş çok şu an, kimseye izin veremeyiz.
Prodüksiyon var.
Dün Sevim'le konuştum. Yasemin'in annesi o diyor ben bile zor aldım diyor yani.
Ya zor kendi şey oldu hadi yani.
Aynen kendi iş kızı olduğu halde he, vermiyor vermiyor.
Ben de yani sonuçta ben de yakınım, o ayrı bir şey de adam diyor ki ama kimse düğün olsa diyor mecburen bu not şeyleri geçiyor.
Ha, düğüne şey diyorlar.
Düğün, sağlık falan hani böyle.
He,
O mecburi. Ama böyle imza atıp geçecek diyor.
nikah falan şey etmiyorlar.
Tamam diyor sana da video yani adam benim elimde olsa vereceğim diyor.
<laughs> Demiş ne olacak bir saatlik iş için şey için diyor sana video atsınlar öyle demiş adam.
Yani diyor ben de verecek o adam kendi vermek istiyor ama büyük şefler istemiyor.
He, İstemiyor. Bir de bizim kültürümüzden değiller ki adamlar böyle şeyler ya kendileri gelin damat gidip yapıp geliyor.
Onlar için normal şeyler. İki kişi de gelse normal diyor öyle şeyler.
Biz tüm ailece her şey yapıyoruz.
Bizi bilmiyorlar adetlerimizi, başka geliyor onlara. Ama düğün okey, düğün pas.
Vermiyorlar. Ama benim yine bir umudum var, bakacağız artık.
Ben de bilmiyorum da bana ayak numara mı yaptılar, beni mi kızdırıyorlar son dakikaya kadar.
Yok abi iki haftadır yazık dövüşüyorlar Can'la.
Kavga ediyoruz en sonunda dedim var ya, ya ben o kovalayacak ya dövüşeceğiz, ikimiz de Frislos olacağız.
Aynen. <laughs> Bakalım hayırlısı. Yani düğün önemli hani nikah.
Ya düğüne verecek o biliyor düğünde.
Evet.
O önemli değil düğün. May ayında hiç kimse çıkmıyor ki şeye Urla'ya.
He, gelemiyor işte firmalar izin vermeyince gidemiyorsunuz kızlar. Burada böyle yani Türkiye'de de bu böyledir.
Yo yo burada böyle değildi önce gerçek.
Hani artık yo, bu 2 senedir falan çok sıkı yaptılar.
Ha her yerde böyle şu anda.
Şu an çok kriz var yine iş yerlerinde.
İşine geliyorsa diyor adam. İş önemli diyor önce. Ama çoluk çocuk ayrı bir şey. Hasta olur, iş olur. O ayrı bir şey Pflege ama iş diyor en önce.
Evet.
Ha ben Pflegeurlaub'ı da söyledim de inşallah gıcıklanmamışlardır bana.
Evet. Akif sana kuzu getirdim.
Firmaya karşı.
Ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
<laughs> Şey, <laughs> Can'ın ciğerinden burun. Ona et değil, tamam. He Can. Ama lezzetliydi değil mi?
Bizim buranın şeylerine uymaz. İyi lezzetli de.
Bizim Salzburg daha iyi ya.
Buranın kuzularına uymaz. Bir tık koku geliyor balkondan şöyle hissettim.
Ya bir
Balkonda poşet ararken bir tık koku geliyor böyle.
he. Ya böyle oranın şeyleri sanki başka bir et, başka bir şeyi.
Başka kokuyor ya böyle.
Ya biz Salzburg'daki Osman abinin etine alıştığımız için.
Bu civarın eti, Salzburg civarı.
Ama Akif de hep diyor, anne diyor sizin etiniz daha lezzetli diyor.
Bura hiç kokmuyor. Tık koku yok. Ama bak dün balkonda duruyordu. Kapı kapalı olduğu halde kokuyu hissettim.
Yani ile o koyun şey kuzuyu bile kuzu olduğu halde hissediyorsunuz ama lezzeti güzeldi.
Koyun kokuyor. Kuzu bile kokuyor aynen.
Değil mi tadı?
İşte kokunca da ben biraz şey aldım. O eti ben mesela şu şekilde ancak grillde.
Grillde, mangalda.
Normal tavada şu havada.
Bugün Akif'le mangal yapacaktınız. He, Akif öyle diyordu.
Tamam gidince eğer dışarıda şey yapıyorsa bir ateş yakarız hani.
Aa, evin arkasında yakın. Oturun kendi.
Varım canım sıkıntı değil de su, ha, bot da var gerçi.
Ateş. Ha, şu şeylerin sıcak ki giyin oturun 2 dakika heves etmiş.
Yaparız. Da grill işte berbat. Bir çakma grill alırız küçük.
Yo ben baktım orada iyi. Ya dün gece Azat'la dışarıdaydık ben baktım Azat uyudu herhalde. Öyle işte kızlar bir alışverişimizi yapalım.
Buna şu arkalı sistem bak Narin dediğin gibi kafası düşüyor ya.
Aynı Akif almış ya. Belki vardır bugün Kaufland'da.
Arkası olsun yazık kafası düşüyor.
Gideriz. Kızlar dolap içinde birkaç kişi yazmış. Ötüyle düzeliyordu. Hatta bir sevgili takipçim de Instagram'da herkesten önce o yazdıydı.
Şöyle, <laughs>
Ötüyle dene diyor. Ama he?
şöyle yapıyor ya.
Ha, böyle el sallıyorum koyu işte. <laughs>
Ben sallamadım yanlış anlamayın ben taklidini yaptım.
Yo yo o da ötüyle düzeliyormuş. Bu da hani bu ya bir teknik hata makinenin biri de sevgili bir takipçim de yazmış ki diyor hani zeminden de olabilir o süpürgelikler diyor bir milim yerinden oynamış ya da şeyse diyor o kapak açıldığında yine o hata yine dolap kabarır demiş. Ama o kapak açılınca dediği gibi tık ses geliyor yani sesi var ve oraya takılmıyor hiç hani o dediği süpürgelikten gayet rahatça açılıyor. Ama işte bilmiyorum bir mail falan yazdık işte bakalım ne çıkacak. Biri de yazmış ki hep böyle kötü kullanıyorsun şey yapıyorsun. Ben mi yaptım yani gece canım sıkılıyor da gidiyorum dolapların kapaklarını mı kemiriyorum? Tövbe estağfurullah. En alttaki dolabın köşesi. Yani benim ne suçum var? Evet çok heveslenerek alıyorum, çok seviyorum. Hala mutfağımı çok bayla bayla aldım ve Alman markası kızlar Almanya'da o marka çok meşhur ve hatta yazanlar var 10 senedir kullanıyoruz hiçbir şey olmaz. Çünkü eskiler eski zamanın üretimi çok çok iyi. Şimdi yeni çıkan üretimleri baştan savma yapıyorlar.
Evet.
Parayı çoğaltmışlar ve kaliteyi düşürmüşler. Bu bizim suçumuz değil yani.
Herkes de var. Alman da yapıyor artık her şeyi onları.
Aynı kullanım hatası değil ki adam kocaman adam Lutz'taki o şef mutfak şefi dedi ki farz et ki dedi bulaşık makinesinin kapağı yanlış şey olsa bile bu tahtanın böyle olmaması lazım dedi.
Kapak hayır.
Yani bir fabrika hatası var dedi.
Fabrika hatasıdır o.
Bu öyle kolay kolay bu tahtalar damptan böyle olacak tahtalar değil dedi. Bu marka iyi dedi. Ama dedi böyle müşterilerimiz de geliyor dedi ara ara oluyor yani onu Anzeige yapacaksınız dedi.
Bakacağız işte nerelere başvuruyoruz. Hani ben bir şey yapmıyorum. Ben eşyalarımı niye hor kullanayım? Gayet de güzel kullanıyorum mutfağımı. Beni yüzyılların eşyaları hala var bende duruyor. Da olabilir yani. Nasıl yapayım? Asansörle mi ineyim çıkayım? Ne yapayım? <laughs> Pamuklara mı sarayım dolapları?
Ya bir şey olmaz, çok da esirgeme, ne yapalım eskirse eskir.
Esirgemiyorum işte. Onlar diyor ki işte esirgemiyorum. Koya vurdum har savur harman savuruyor.
Yo biz de öyle kötü kullanıyoruz ki hiçbir şey yapmıyoruz bile yani doğru dürüst.
Yani ne kadar temiz kullan. 24 saat siliniyorlar, temizleniyorlar. Daha ne istiyor dolap? Baş tacı olmuş. Öyle yani işte bakalım. Bayağı tüyolar vermişler. O ötüyü eve gidince deneyeceğim. Fırsatım yoktu. Ötüyü böyle diyor peçeteyi bastırıyorsun. Ötüyü de sona açıyorsun. O koya sıcaklıkla o şey kabaran şeyler geri yapışıyormuş.
He.
Yani pek bir umudum yok ama bakacağız artık. Hadi bakalım. Evet, welcome to Almanya. Almanya'ya geldik kızlar çocuklarla.
Akrep dövmesi
Herkes kolcukları giymiş. Araba çekelim.
Ha, bekleyin araba.
<laughs> Olmaz dolmuşa binecekler. Araba var orada. Vallahi ben de onları bıraktım, kaçtım bu tarafa geldim. Çünkü benim başka ihtiyaçlarım var. Kompütürler. Ben bir alacaklarımı alayım da. Şunlardan ben iki tane alayım, bana lazım oluyor. Başka ne alacaktım? İşte glazur çikolatalar için de bir bakayım bir. Ben bir pasta malzemelerimi alayım. Şu tarafa gireyim, Rümeysa öbür tarafta. Ha, şu muffin kalıpları gelmiş. Aslında bazen lazım oluyor da. Evet kızlar şöyle bir pasta şeylerine bakayım. Bana beyaz marzipan şeyi lazım. Fondant beyaz. Ve bir şöyle bakayım. Şu Sakfreto'nun, şu markanın
Yaptıydı.
krema, kafe kremasını bulun mu bana? İnmemiş mi? Olsun ama yine ucuz. Başka yerde daha pahalı.
20.
Bizim orada 27 euro. Evet bir de Lavazza yoğurdular ama önce bunu alayım.
Ne anlamam? Evde buz var mı?
Efendim ne var mı?
Buz.
Buz yok Can Bey. Buz alalım, 2 paket alalım.
Niye ya? 5 paket alalım.
He?
Dolapta yer yok ki nereye yapacağım 2 paket?
Dalmaya.
Dalmaya'yı da deneyeceğim. İşte önce bunu. Önceliğimi buna vermek istiyorum. Çünkü diğer kahvem neredeyse bitti.
Çok acı değil inşallah.
Yo yo şeyle 3 puan. 3 az. Şu Mövenpick falan da bilmiyorum, deneyeceğim işte sıra sıra. Barista.
Ama bu bayağı yoğunmuş.
Das ist mit starke Aroma. Allah kızlar bu Rümeysa var ya, bu kuru zirçik çok fena. Kahvenin burasına bu şey eduşolar inmiş. Benim ilk aldığım paket buydu. Bu biraz daha ağır.
En güzeli bu bence.
Bunu bak buraya böyle yapıyor musunuz? Göster be kız, ben bilmiyordum ömrümde.
Ya burada zaten açık oluyor, koklayabiliyorsun aromasını.
He. Nasıl fena. İlk defa duydum yemin ederim.
Oha, acayip güzel koktu. Bunun aroması öbür Sakredo'da çok ağır koktu.
TGF'de çok ağır geldi gerçekten.
Demek ki ağır o.
Evet. Bak şimdi espresso da kesin çok ağırdır.
Neyse yine. Ha bak bastı mı?
Hmm. Evet. Acayip ağır hem de.
Okay. Oo, nasıl stark değil mi?
Ya en güzel kazak değil.
Yani yeni bir şey öğrendik.
<laughs>
Aferin. <laughs> Bir de indirimdeler duşlar. Bir de Takko'ya girelim. Şeye girdik, hiçbir şey bulamadık ya.
Woolworth.
Pastam için ama benim ne yapacağım belli de zaten. Şurada çorap bakalım Azad'a. Şu arkada var çocuk şeyler. Evet, resmen çorap kıtlığı. Buraya bazen çok güzel şeyler geliyor Rümeysa.
Ay şu kahverengi design.
Valla.
Şu an giyemiyorum. Ay şunun rengi çok güzelmiş.
He. He. Kotluk kaç lira? 25 lira. Evet.
Hı, kazaklar da güzelmiş.
He, kazakları da güzel. Çok tatlı duruyorlar. Bak şu ince kürkler falan gelmiş. Neyse biz çorap bakıp çıkalım. Kızlar alışverişten geldik. Daha poşetler hepsi orada. Burada her yerde poşetler var şu an ama hızlıca bir yemek yapayım çünkü acıktı. Rümeysam da acıktı. Hemen şu şirimsiz makarna yapacağım onlara. Bakayım ben ne yerim artık. Vallahi bilmiyorum ne yiyeceğimi de Akif kendi yemeğini aldı gitti. Şurada spagettiler hemen haşlayayım. Şurada da hemen şirimsleri hazırlayayım. Güzelce biraz çili zencefille falan yemek yapayım. Sonra da beraber pastayı yaparız, tamam mı? Hadi bakalım. Şöyle hemen yapmaya başladım. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Şu çililer, spagetti, şirimpsler. Oo, spagetti de pişmiştir. Biraz aslında şimdi de katabilirim. Biraz da orada diyeyim yumuşasın. Evet ve makarnanın son halini göstereyim size kızlar. Şöylece pişti. Şimdi 2 dakika dinlensin. Ondan sonra servise hazır. Şu lezzete bakın. Lezzet. Yiyenlere afiyet olsun. Hadi bakalım. Evet kızlar biz yemeğimizi yedik. Çok şükür şimdi devreye girdik.
Bir saatten sonra hepsi
Buraları toplayacağım, pasta yapacağım. Valla Can'a da helal olsun, te Afrika'daki şefini aradı.
Anne. Anne. Ben bunu yiyebiliyor mu?
<laughs> Kadir senin için te Afrika'yı aradı Kadir.
Vallahi işte.
Anne ben bunu yiyebiliyor mu?
Ye, aferin yiyebilirsin. Valla te Afrika'daki şeflerini aradı büyük adamı. Ona izini yazdırdı işte ama verecekler değil mi kesin?
daha belli değil işte, yarın belli olacak.
Ama şef arayıp onlara ver derse mecbur verirler.
O şef aradıysa yok, hepsi şey leş.
<laughs>
Şef derse ki o adam fry hepsi hiçbirine yarın bir şey diyemez.
Aynen. Yani büyük şey söz diyor ya, patrondan geldi akarsular durur. Aferin sana Can, hiç aklıma gelmez ki sen Afrika'yı arayacaksın.
Ben bu saatten sonra şeytanım.
<laughs> <laughs> Hadi bakalım biz bir işimizi yapalım, sonra pasta yapacağım.
Şeytanım şeytan sattı.
Kadir'im anam pastanı yapacak. Kadir'im pastanı yapacağım. Hadi bir şuraları toplayayım. Bugün kek yapacağım ya, hani pandispanya pastasını yapacağım nikah için. Şöyle size malzemelerini sayayım ve açıklama kısmından tam yapılışını ve şeysini yazacağım size, tamam mı? Benim kullandığım bardak bu. Büyük çay bardağı. Hepinizin evinde vardır. Ölçünüz bu. Hani teraziyle dartmak istemiyorsanız falan. Ben kendi tarifimin karışımını yapacağım. Çırpmasını da kara kız yapacak. Hani orada da tarif var birebir ama ben kendi tarifimi yapacağım. Şöyle bir bardak dolusu un, bir bardak dolusu nişasta, bir bardak dolusu şeker. İstiyorsanız çok şekerli derseniz bardağı şu kadar doldurun. Ben de tam doldurmuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu, yani bunun yarısını. Şöyle vanilya aroması katacağım. Siz isterseniz bir paket vanilya şekeri kullanın. Ve yarım da limonun rendesini kullanacağım kızlar. Hani içerisine çok güzel bir aroma veriyor. Şimdi ne yapacağız? Burada un malzemelerimi karıştıracağım. Unumu, nişastayı ve kabartma tozunu burada karıştıracağım. Sonra onu eleyeceğim içine azar azar, tamam mı? Hadi bakalım. Ben malzemelerimin listesini saydım. Yapılışını da size yazacağım. Çünkü hızlıca yapmam lazım. Tam detaylı söyleyemiyorum maalesef. Zaman yok o kadar. Sonra yapacağım zaten bir akşam yemeğini falan yesinler. Ondan sonra pastaya geçelim. Yapacak latte canları istemiş. Bugün aldığımız yeni kahveyi deneyeceğiz. Ama onun içini boşaltman lazım.
Onu ne yapayım? Çöpe mi atalım o kadar kahveyi?
Ha? Yok, çöpe atma. Poşetine koy. Yine doldururum. Zaten az kalmıştır. İçinde az kalmıştır.
Oo, dolu vallahi.
Onu boşaltır sana karşı löffelle al. Öyle çıkmıyor, kurban oldum.
Oo.
Löffelle alacağım, dur.
Çok dolu ya. Ne yapacağız?
Dur löffelle alalım. Neyse Kadir size kahve yapıyor.
Yo, Rümeysa bacıma yapıyorum.
Rümeysa yapıyor. Şöyle uzak çekim yapayım da senin tüm içine göstersin. Ben de bu ara...
Ha sen bu kadar içecek misin kahveyi cidden?
O ne kadar öyle çok oldu.
İşte anlamadım. Devreleri mi yandı?
Kadir, o ne öyle oldu? Sade kahve istedim de dev kahve yaptı Kadir bana böyle. Neyse içerim ya, yudum yudum.
Kafe
Saat de biraz geç oldu da egal.
yani kahvenin kalorisi, siyah kahvenin kalorisi yok zaten. Sen sıkıntı etme de.
Aynı. Nicht so şey.
Aqua Clean ne?
Avukratlı o temizleme diyor. O bardağı biraz öne al, süt gelsin, ondan sonra arkaya itele.
Mesela
Çünkü yo şey istedim.
sade mi böyle standart?
Haydi bakalım kızlar, herkese hayırlı geceler olsun inşallah. Kekimizi mekimizi yaptık dolapta. İnşallah yarın gösteririm zaten, şimdi zaman yok. Videoyu kapatacağım. Çok yoruldum kızlar. Ya zaten koşturmaktan insan yoruluyor kız. Bir de tabii güzel heyecanlı şeyler. Şurada şu gerçek kabak ha. Bunu işte aldım ya, şey yaparım. Tatlı yaparım da nasıl kıyacağım buna ben? <laughs> Aynı acayip sahte duruyor değil mi? Aynı sahteymiş gibi. Neyse hepinize hayırlı geceler olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize inşallah.
Kendinize de iyi bakın. Aa, şunu unutmayın. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım. Hayırlı geceler hepinize.